Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü dokunulmazlığı kaybeden mavi takımda arkadaşlar ve mavi takımda konsey vardı. Konseyde çıkan isimleri görüyoruz. Poyraz 4, Yusuf 2 ve Batuhan 1 arkadaşlar. Devam ederken şöyle baktığımızda 4-2-1 devam ediyor. Şöyle bir videomuz var. Videomuzu bir oynatalım.
5 Poyraz, 2 Yusuf ve bu da Poyraz aday demek. Dördüncü aday Poyraz oldu ve Poyraz dinliyoruz.
Yani beklediğim bir sonuç. Ama her şey de ortada bence. Performansım da ortada, istatistikler de ortada. 40 gün geriden gelip nerelere
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncü aday olan Poyraz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar eşleşmede Poyraz ve Batuhan Gökgöz oldu. Diğer eşleşme ise Sedat ve Volkan oldu. Şimdi bu eşleşmede kim kimi yener? Volkan Sedat abi yener diyorum arkadaşlar. Bu eşleşmede de Poyraz Batuhan'ı yener. Sona kalan Batuhan ve Sedat olur. Sedat da Survivor'dan veda eden isim olur diyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.